Okay, she crying every single night. And I don't.
Tanıtım Sepeti'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkürler. Şimdi videomuza geçelim. Bugün sizlere daha önceden yanlışlıkla sildiğiniz fotoğrafları nasıl geri getirirsiniz onu göstereceğim. Şöyle galeriyi göstereyim, hiçbir öğe yok. Kameraya girip şöyle birkaç tane fotoğraf çekeceğim. Daha sonra çektiğim bu fotoğrafları sileceğim. Bunu eşiniz, dostunuz veya çocuğunuz yanlışlıkla telefonu kurcalarken silebilir. Gördüğünüz gibi tüm fotoğrafları sildim. Şimdi bunları nasıl geri getiririz size onu göstereceğim. Silinen fotoğrafları geri getirmek için kullanacağımız uygulamayı indirmek için Google Store'a giriyoruz. Ve arama bölümüne Disk Photo Recovery yazıyoruz. İlk çıkan uygulamamızı indiriyoruz. Uygulama zaten çok küçük bir uygulama. 1,5 MB falan. Hemen bunu bir dakikada indiriyor. Ve yükledi. Şimdi bunu açıyoruz. Uygulamamız gördüğünüz gibi İngilizce. Hemen Start Basic Photo Scan'e basıyoruz. Ve şimdi izin ver diyoruz. İzin verdikten sonra şu an telefonumuzu tarıyor. Ve gördüğünüz gibi silinen fotoğraflarınızı çıkarıyor. Şu an 85 tane fotoğraf çıkardı. Benim biraz önce sildiklerimden daha fazla. Gördüğünüz gibi daha önceden sildiklerinizi de kurtarabiliyorsunuz. Şimdi kurtarmak istediklerinizi seçiyorsunuz. Ben şöyle 6 tane fotoğraf seçtim ve Recovery diyorsunuz. Burada 3 tane seçenek var. Ortadaki klasörü seçiyorsunuz. Daha sonra bunu kaydedeceğiniz yeri soruyor. Fotoğraf klasöründen kameraya kaydedeceksiniz. OK diyorsunuz ve bekliyorsunuz. 6 tane fotoğraf kaydedildi dedi. Buna uyarıya no thank you diyorsunuz ve çıkıyorsunuz uygulamadan. Galeriye baktığınızda ilk önce fotoğrafları göremiyorsunuz. Size şöyle bir yolunu göstereyim. Kameraya giriyorsunuz. Herhangi bir fotoğrafı çekiyorsunuz. Ben boş bir ekran çektim. Daha sonra galeriye tekrar geldiğinizde daha fazla diyerek son çektiğiniz fotoğrafı siliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi o fotoğrafı sildikten sonra diğer çektiğiniz fotoğraflar galerinize geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurtarmak istediğimiz 6 tane fotoğrafı seçtik ve o fotoğrafları kurtardı uygulamamız.
Umarım video işinize yaramıştır. Daha çok bu tarz içeriklerin gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.